Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var ama Fenerbahçe'nin gündeminde de sürekli sezon ortasından bu yana bir santrofor arayışı var. Bu santrofor arayışlarında gündeme enteresan, ilginç ve çarpıcı bir isim geldi. Ee, Olivier Giroud ismi gündemde şu anda Fenerbahçe'de. Açıkçası Fenerbahçe taraftarı sizler de Olivier Giroud'u duyunca biraz heyecanlandınız desek yanlış olmaz. Evet, bir heyecan var Fenerbahçe'de. Peki Olivier Giroud'un transfer olma durumu söz konusu mu Fenerbahçe'ye? Onunla ilgili sizler için bir araştırma yaptım. Özellikle İngiliz basınını ya da transferle ilgili genel olarak e, haber veren sitelerin hepsini e, taradım e, ve e, size şimdi bu konudaki gelişmeleri, bilgileri aktarmaya çalışacağım. Öncelikle isterseniz şuradan başlayalım. E, Giroud e, gerçekten de Fransa milli takımının çok önemli oyuncularından biri ve İngiltere'de hem Arsenal'de hem de Chelsea'de etkili futbol oynayan oyuncuların başında yer alıyor. Santraforların başında yer alıyor. otuz dört yaşında, yani bu da onun en az bir iki yıl daha futbol oynayacağı gerçeğini ortaya çıkarıyor. Bunu söyleyebiliriz. Ve e, bu sezon için e, performansına bir bakalım istedim. Nedir performansı? Oynuyor mu, oynamıyor mu ya da oynamıyorsa neden oynamıyor konusuna bir bakalım istedim. Ve sonuçta karşıma şöyle bir tablo çıktı. Premier Lig'de bu sezon on beş maçta forma giymiş, dört gol atmış. Şampiyonlar Ligi'nde yedi maçta forma giyip altı gol atmış ve kupalarda da, İngiltere'deki kupalarda da beş maçta forma giyip bir gol atmış. Yani toplamda yirmi yedi maç on bir gollük bir performansı var Olivier Giroud'un. Bu da kötü sayılmaz bir E, tabii ki çok daha üstünde performans beklenen bir oyuncuydu ama çok da kötü bir performans sayılmaz. E, genel kariyerine baktığımızda iki bin on on birde Montpellier'den e, Arsenal'e, oradan da Chelsea'ye geçtiğini söyleyebiliriz. Ve şu küçük bilgiyi de eklememiz lazım. Milli takımında düzenli oyuncularından biri olduğunu vurgulayalım. Son e, Bosna milli maçında, Dünya Kupası eleme maçında da Fransa milli takımının e, formasını oyuna sonradan e, girerek giydi. Peki şimdi e, sözleşmesi bu sezon sonunda biten bir oyuncudan bahsediyoruz. Peki e, neden kalmayı tercih etmiyor, gitmeyi tercih ediyor diye herkesin aklında bir soru işareti oluşabilir. Onu hemen söyleyelim. Biliyorsunuz Chelsea'nin e, teknik direktörlüğünü Thomas Tuchel e, yapıyor e, ve Thomas Tuchel geldikten sonra sadece beş maç e, oynayabildi.
Özellikle söyleyeceğimiz nokta bu. Olivier Giroud. Çünkü orada gerçekten de hocanın tercih ettiği önemli bir, önemli bir değil hatta iki isim var. Bir tanesi Timo Werner, diğeri de Kai Havertz. E, hocanın ilk tercihleri arasında yer alıyor ve ayrılmasına neden olacak önemli bir gelişme de e, Thomas Tuchel'in yeni bir santrofor arayışı içerisine giriyor olması. Dolayısıyla yani artık benim bu takımda şans bulmam sadece bazı maçlarda olacak. Oysa daha farklı bir yerde daha fazla şans bulabilirim düşüncesi hakim. Bu takım Fenerbahçe mi? Onunla ilgili de söyleyeceğimiz bazı konular var. Bir kere bazı kaynakları araştırmaya çalıştık. Mirror'da çok gerçekten Mirror'da çok enteresan haberler var Olivier Giroud ile ilgili olarak. Mesela Matt Debona'nın yazdığı bir yazı var. O da diyor ki artık sözleşme yenilemeyecek ve ayrılacak Chelsea'den, nereye gideceği konusunda ise enteresan bilgiler de veriyor. Onu da söyleyebiliriz. Hatta biraz daha e, detaylı bilgi aktaralım. dört dört ikiye göre de Wijnaldum'la birlikte Giroud, işte söyleyelim, İtalya'ya gidecek. Yani onların verdikleri veriler e, bu şekilde ve hatta one football nokta com diye bir site daha var. E, orada da e, Giroud Chelsea'den ayrılacak ve Inter'e katılacak diye bir bilgi olduğunu paylaşalım. Peki e, bu işin içerisine Fenerbahçe nereden giriyor? Yani Fenerbahçe ile ilgili konular nereden giriyor? Onu da söyleyelim hemen. Öncelikle Fenerbahçe ile ilgili, yani özellikle Olivier Giroud'un Fenerbahçe ile isminin yan yana yazılması bazı sitelerde var. E, uluslararası sitelerde, özellikle İngiltere'de. Hatta şimdi size söyleyeceğim. Premier Lig haberleri sitesi var İngiltere'de. Orada e, mesela Fenerbahçe ile Giroud arasında bir görüşme trafiğinin oluştuğunu ve bu trafiğe de Mesut Özil'in aracılık yaptığı söyleniyor. Peki bu bütün bu bilgiler nereden alınıyor? Hatta Emre Belözoğlu'nun istediği, Mesut'un devreye gireceği, Emre Belözoğlu'nun sezon sonunda Fenerbahçe'de teknik direktör görevi üstleneceği gibi bilgiler de var. İşte bu bilgilerin kaynağı da bizim ülkemizden gidiyor. Onu da hemen söyleyeyim. Mesela Mirror'daki haberlerin kaynağı ya da biz ona kaynak diyoruz, işte mahreç diyoruz. Mahrecinde onlar çünkü buna çok hassasiyet gösteriyorlar. Fanatik gazetesini gösteriyorlar. Yani Fanatik gazetesinin haberine göre Giroud Fenerbahçe ile anlaşma zemini arıyor ve bu noktada da Mesut Özil devrede diye haberler var. Tabii bunun üzerine de yorumlar da yapılmış. Onu da söyleyelim. Yorumlarda diyorlar ki E, Arsenal'deki Mesut Olivier Giroud birlikteliği hem Olivier Giroud'u hem de Mesut'u çok öne çıkarmıştı. Çünkü Mesut pas kanalı olarak e, çok fazla Giroud ile oynar ve e, Giroud da bunları gole çevirdiği için Mesut'un asist sayısının hızlanmasını sağlamıştı diye bir bilgi paylaşımlarının da söz konusu olduğunu söyleyelim. Şimdi e, söylediğimiz gibi önceliğin e, Inter olduğu konusunda pek çok sitede e, haber var. Fakat enteresan bir gelişme daha var. E, Juventus konusunda da e, değişik e, gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Peki oyuncunun bir açıklaması var mı? Bizim benim rastladığım İngiltere basınında taradığıma göre oyuncunun birinci önceliği e, Premier Lig'de kalmak. Böyle bir düşüncesi var. E, ama şu ana kadar Premier Lig'den bir teklif aldı mı derseniz E, basına yansıyan böyle bir haber yok. Yani kamuoyuna yansıyan böyle bir haber yok. Basına yansıyan tüm haberler onun İtalya'dan çok ciddi teklif aldığı doğrultusunda. Yani Olivier Giroud ya Juventus'a gidecek ya Inter'e gidecek diye bir bilgi paylaşımı ya da bir haber akışı oluştuğunu söyleyebiliriz. Hatta söylediğim gibi Inter'e gidecek oyuncular arasında e, Wijnaldum'un ismi de e, yazılmış durumda. E, Peki şimdi işin bir başka boyutuna gelelim. Evet, e, Juventus olur e, ya da Inter olur ya da başka bir takım olur ya da Fenerbahçe olur. Peki nasıl olur diye sorarsanız ne kadar kazanıyor? Özellikle onu da biraz araştırmaya çalıştım. Çünkü malum e, bu ücretleri verebilecek mi e, bu takımlar, yani Juventus, Inter, Fenerbahçe bu takımlar verebilecek mi diye biraz bakmaya çalıştığımda karşıma çıkan olay şu: yetmiş beş bin sterlin haftalık ücret kazanıyor ee, ki yani totalde de aşağı yukarı dört, dört buçuk milyon euro civarında bir e, para kazandığını söyleyebiliriz Olivier Giroud'un. Şimdi iş buraya gelince Fenerbahçe'yi heyecanlandıran durum acaba e, devam eder mi? Ya da işte söylediğim gibi Fenerbahçe'nin bir santrofora dört milyon euro civarında bir maaş verebilecek durumda olabilir mi? Kaldı ki hemen şu küçük hatırlatmayı yapalım. Diyebilirsiniz ki Mesut da geldi ama arada şöyle bir fark var. Bir, Mesut e, Türk ve iki, Fenerbahçe taraftarı. Ama Olivier Giroud e, ne Türk ne de Fenerbahçe taraftarı. Yani profesyonel bir oyuncudan bahsediyoruz ki profesyonel oyuncular doğal olarak e, işin maddi tarafını da ön plana çıkaracaklardır. Burada en önemli konu şu, biraz da Olivier Giroud'u bekleten, hani şimdi sözleşmesi bittiği için hemen bir anda herhangi bir kulübe gitme noktasında biraz ağırdan almasının sebebi de e, Avrupa Futbol Şampiyonası. iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nda forma giyerek belki de daha farklı, daha cazip teklifler önüme çıkar düşüncesine sahip. Ama şunu vurgulayalım.
E, biliyorsunuz Fenerbahçe'den Mesut Özil üç milyon euro alacak. Demek ki Fenerbahçe'nin Olivier Giroud'a dört milyon euro gibi bir rakam verebilme olasılığı yok. üç milyon euro verebilir mi? Bu bile şüpheli bir durum ama şunu tartışabiliriz. Fenerbahçe için çok iyi bir seçenek olur mu derseniz gerçekten mükemmel bir seçenek olur. Bir kere kariyeri başarılarla dolu bir oyuncudan bahsediyoruz. Fransa milli takımıyla Dünya Kupası kaldırmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama gönlünde yatan birinci planın İngiltere'de, Premier Lig'de devam etmek olduğunu, ikinci olarak da İtalya'dan, Juventus'tan, Inter'den çok cazip teklifler aldığını yanına yazmamız lazım. Bu noktada Fenerbahçe işin neresinde olur? Yani sizin heyecanlandığınız kadar sonuca ulaşılabilecek bir transfer olur mu? O noktada kuşkularım olduğunu da belirtmek istiyorum. Ancak e, bu türden pek çok transferin gerçekleştiğini de e, zaman zaman gördük. Size genel olarak şöyle bir taramasını da yaparak İngiltere basınında ve uluslararası transfer piyasasında etkili sitelerde yer alan bilgiler çerçevesinde bilgi ulaştırmaya çalıştım. Evet, Olivier Giroud heyecanlandıran bir transfer olabilir ama bu haberlerin kaynağında bizim ülke basınımızın olması açıkçası biraz insanın aklını karıştırmıyor değil. Eğer biz bu bilgileri işte Emre Belözoğlu, Mesut Özil kaynaklı alabildiysek bu takdirde uluslararası basın da böyle düşünüyor, Avrupa basını da böyle düşünüyor ve sonuçta e, Giroud'a bir ilgiden bahsedebiliriz. Giroud'a Fenerbahçe'nin ilgisi olduğu konusunda herhangi bir kuşkum olmaz. Neden olmaz? Çünkü Giroud'la herkes ilgilenebilir ama bütçe söz konusu olduğunda Fenerbahçe'nin eğer ısrar edilirse dört milyon euro gibi bir bütçeyi verme olasılığının çok yüksek olmadığını da vurgulamam gerekiyor. Giroud gerçeklerini sizlere anlatmaya çalıştım. Farkındayım, Giroud ile ilgili bir heyecan var. O heyecanı da bir şekilde e, aldığım bilgilerle size yansıtmaya, o heyecanınızın sonucunda ulaşılacak noktanın ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olursanız mutlu oluruz.